Ramezân-ı Şerif ayında oruç tuttuğun zaman bütün azalarınla tut ki orucun oruç olsun ve orucun faziletine ve derecesine nail olasın. Habîb-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz buyurdular ki: Ya Ebâ Hureyre, oruç tuttuğun vakt orucunu erken aç. Yani akşam olduğu anlaşılınca hemen iftar eyle. Benim ümmetimden hayırlı o kimsedir ki akşam ezanı okunduğu gibi orucunu açar ve sahur yemeğini geç yer. Zira sahurda çok rahmet ve bereket vardır. Ve benim ümmetim Ramezân-ı Şerîf'in orucunu güzel ve tam olarak tutsa, Hak Teâlâ Hazretlerinin bayram gecesi vereceği ecrü mesubatı, in'am ve ihsanı kendi zatı pakinden başkası bilmez. Hak Teâlâ Hazretleri azamet-i şanı ile buyurur ki: Oruç benim rızam içindir. Vereceğim ecri de kendim bilirim. Onun içindir ki kâfirler bütün ibadetlerle puta taptılar. Fakat oruçla tapmadılar. Ramazan orucu namaz kılmaktan sonra bütün ibadetlerden ve başka aylarda tutulan oruçlardan daha çok faziletlidir. Oruç insanı hasta yapmaz, kuvvetlendirir ve zihnini açar. Din düşmanlarının yalanlarına aldanmamalıdır. Tembih. İbn Abidin rahimehullahü teala Reddül Muhtar kitabında buyuruyor ki: Ramazan ayının başında gökte hilali yani yeni ayı aramak akil ve bâliğ olan her Müslüman üzerine vacib-i kifayedir. Görünce kadıya yani hakime haber vermesi de vaciptir. Fasıkın haberini kabul eden kadı günaha girer. Sözü kadı tarafından reddedilen kimsenin yalnız kendisi oruç tutar. Kadı kabul ve ilan edince her memlekette bütün Müslümanların o gün oruç tutmaları farz olur. Fasık otuz gün tuttuktan sonra bayram yapamaz. Herkesle beraber bir gün daha tutar. Bulutlu havada adil olan bir Müslümanın haberi kabul edilir. Bulutsuz havada çok kimsenin haber vermesi lazımdır. Kadısı veya Müslüman valisi bulunmayan yerlerde adil bir Müslümanın gördüm demesiyle bunu işitenlerin oruç tutmaları lazım olur. Topu ve kandili kullananlar adil Müslüman iseler kadının hükmüne alamet olurlar. Ramazan ayının takvim ile hesab ile başlaması caiz değildir. Adil olsalar bile Ramazan ayının başlaması için bunların hesaplarının kıymeti yoktur.
Bunların Ramazan hilalinin doğacağı günü önceden haber vermeleriyle Ramazan orucu başlamaz. Şafii alimlerinden İmam-ı Sübki rahimehullahü teala Şaban'ın otuzuncu gecesi hilali gördüğünü söyleyen olsa, hesap ise hilalin bir gece sonra doğacağı bildirilse, burada hesaba inanılır. Çünkü hesapla anlaşılan kat'îdir. Doğmadan bir gece evvel görülmesi imkânsızdır, diyor. Şemsül Eimme Halvani rahimehullahü teala buyuruyor ki, Ramazan ayının başlaması hilalin görülmesiyle olur. Hilalin doğmasıyla başlamaz. Hesap hilalin doğduğu geceyi bildirdiği için Ramazan-ı Şerif ayının başlaması hesapla anlaşılamaz. İki adil Müslümanın hilali gördük demeleriyle veya kadının hükmetmesiyle bir yerde Ramazan başlayınca dünyanın her yerinde oruca başlamak lazım olur. Hac, kurban ve namaz vakitleri böyle değildir. Bunlar vakitlerinin bir yerde malum olmasıyla başka yerlerde de böyle olmaları lazım gelmez. Yine İbn Abidin rahimehullahü teala namazın şartlarını bildirirken kıble tayininde diyor ki, namaz vakitlerini ve kıble cihetini anlamak için adil Müslümanların tasdik ettikleri takvimlere ve astronomik hesaplara inanılır. Bunların bildirdikleri kesin olmasa bile kuvvetli zan hasıl eder. Fakat takvimlerin vakitleri anlayan salih bir Müslüman tarafından hazırlanmış olduğunu bilmek lazımdır. Burada kuvvetli zannetmek kâfi ise de şüphe ve ihtimal kâfi değildir. Ramazan'ın başladığını anlamak içinse astronomik hesaplara uyulmaz. Çünkü Ramazan-ı Şerif'in başlaması gökte hilali görmekle olur. Hadis-i şerifte hilali görünce oruca başlayınız buyuruldu. Hilalin doğması görmekle değil hesapla anlaşılır. Hesabın bildirdiği kesin doğru olur. Fakat hilal doğduğu gece görülebileceği gibi o gece görülemeyip ikinci gecesi görülebilir. Ramazan'ın başlaması hilalin doğmasıyla değil, hilalin görünmesiyle olacağı emrolundu. Takvimler hilalin görülmesini değil, doğmasını bildirdikleri için Ramazan ayının başlaması takvimle anlaşılamaz. Takvimle veya adil olmayan kimselerin, yani kâfirlerin, mezhepsizlerin, fasıkların sözleriyle başlayan Ramazan aylarının ilk ve son günlerinin Ramazan olup olmadıkları şüphelidir. Yani Ramazan ayı hakiki zamanından bir gün evvel başlamışsa birinci günü tutulan oruç Şaban ayında tutulmuş olur. Bayram da bir gün evvel yapılmış olacağı için hakiki Ramazan ayının son günü oruç tutulmamış olur. Ramazan ayı hakiki Ramazan'dan bir gün sonra başlamışsa Ramazan'ın birinci günü oruç tutulmamış, sonunda da bayram günü oruç tutulmuş olup bu oruç sahih olmaz. Böyle başlatılan Ramazan ayı hakiki Ramazan ayının başlamasına uygun da olabileceği gibi Ramazan olup olmaması şüpheli olmaktadır. Bu şüpheli iki günde Ramazan orucu tutmanın tahrimen mekruh olduğu ve Müslüman memleketinde olup da ibadetleri bilmemenin özür olmadığı İbn Abidin'de yazılıdır. Bunun için büyük İslam alimi on dördüncü asrın müceddidi Seyyid Abdülhakim Efendi rahimehullahü teala böyle yerlerde bulunan Müslümanların bayramdan sonra dilediği zaman kaza niyetiyle iki gün daha oruç tutmaları lazımdır buyurdu. Takvimlerde bildirilen geceden önceki gecede hilali gördük demek yanlıştır. Böyle yanlış söze uyarak Arafat'a çıkmış olanların haçları sahih olmaz. Bunlar hacı olmazlar. Ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Burhan, ya zel fadl vel ihsan, nercül affe vel gufran, vec'alna min ütekâi şehri Ramazan bi hurmetil Kur'an. Ramazan duasıdır.